Ettiler. Her insana sahip çıkıldı. Bakın Sultan Fatihin Fetihten hemen sonra çıkarttığı bir fermanı aynen okuyorum. Ferman. Ezan da okundu ama bir 5 dakikanızı alayım. Fermanı okuyayım. Aynen ferman. Yayınlanmış, her tarafta var. Okuyorum. Fatih Sultan'ın İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'daki insanlara, Müslim gayrimüslim, bakın nasıl sahip çıktığı, nasıl adalet, merhamet getirdiğine dair resmi bir ferman. Okuyorum aynen. Fatih Sultan Mehmet'in tebaasına, yani İstanbul'da idare ettiği insanların tamamına fermanı ve vasiyetnamesi. Büyük bir yazı var başta. Okuyorum. Ben ki İstanbul Fatihi Abdi Aciz Fatih Sultan Muhammed Hanım. Abdi Aciz diyor. Aciz bir kul demek. Bizatihi alın terimle, yavaş okuyacağım ki aklınızda kalsın. Bizatihi yani bizzat kendim demek. Bizatihi alın teri, alın teri dediğimiz malum. Alın terimle kazanmış olduğum akçelerimle, ne demek akçe? Para, devlet parası. Akçelerimle satın aldığım İstanbul'un taşlık mevkiinde bulunan ve malumul hudut olan 106 bab dükkanımı, 136 tane dükkanımı aşağıdaki şartlar muhaceyesinde vakfı sahih eyledim, vakıf bıraktım. 136 tane dükkanım var diyor, tamamını Allah adına vakıf yaptım diyor. Şöyle ki, bu gayrimenkullerimden elde olunacak nemalarla, nema demek para, gelirler. Bu gayrimenkullerimden elde olunacak nemalarla, paralarla İstanbul'un her sokağına ikişer kişi tayin eyledim. Her sokağın başında iki kişi. Bunlar ellerindeki bir kap içerisinde kireç tozu ve kömür külü olduğu halde günün belirli saatlerinde bu sokakları gezeler, bu sokaklara tükürenlerin tükürükleri üzerine bu tozları ve külleri dükeler ki mikrop yayılmasın. Ve bunu yapanlara yevmiye 20'şer akçe ücret ödesinler. Ayrıca 10 tane cerrah, ne demek cerrah? Operatör doktor ama, doktor değil, operatör doktor. Ameliyat yapan. Cerrah demek yani insanın vücudunu kesen, yapan, ameliyat eden. 10 tane cerrah, 10 tane tabip, 3 tane de yara sarıcı, yani hemşire diyorlar buna. Yara sarıcı tayin ve nasb eyledim. Bunlar da, bu 10 tabip, 10 cerrah, 3 tane hemşire diyelim. Bunlar da ayın belli günlerinde, resmi ferman bu, İstanbul'a çıkalar, bila istisna, hiç ayrım yapmadan.
Kapı atlamadan, bu Müslim bu gayrimüslim demeden, vallahi böyle bila istisna, her kapıyı vuralar ve evde hasta olup olmadığını soralar. Her kapıyı vursunlar, evde hasta olup olmadığını soralar, var ise şifaya olalar, değilse kendilerinden hiçbir karşılık beklemeksizin Darül Aceze'ye götürüp orada şifa buldurup besleneler. Maazallah, ferman bitiyor. Maazallah ne demek? Allah'a sığınırım. Maazallah herhangi bir gıda maddesi buhranı, gıda maddesi kıtlığı diyelim. Buhran demek bunalım, eksilmek. Herhangi bir gıda maddesi buhranında, buhranı vaki olabilir. Böyle bir hal karşısında, diyelim ki et azaldı, ekmek azaldı, yiyecek azaldı. Böyle bir hal karşısında bırakmış olduğum 100 tane silah, 100 tane tüfek mesela silah, ehli erbaba verilsin. Bunlar hayvanat-ı vahşiyenin, yani vahşi hayvanlar, av hayvanları demek bunlar. Evde beslenmediği için vahşi denmiş. Hayvanat-ı vahşiye yani av hayvanlarının yumurtada veya yavruda olmadığı sıralarda Balkanlara çıkıp ormanlara gidip avlansınlar ki zinhar hastahanedeki hastalar gıdasız ve etsiz kalmasınlar. Yani avcıları diyor ormanlara, dağlara gönderin, av yapsınlar, onların etini getirip hastalara yedirsinler ki gıdasız kalmasınlar. Ayrıca külliyemde bina ve inşa eylediğim imarethanede, yani fakirlere yemek yedirilen imarethanede, şehit ve şühedanın hanımları ve Medine-i İstanbul, İstanbul şehrinin fukarası günde üç öğün ücretsiz yemek yiyeler bütün İstanbul'da. Ancak yemek yemeye veya yemek almaya bizatihi kendileri gelemeyip sakındıkları ve sıkıldıkları için diyor yemek almaya gelemeyenler olursa yemekleri güneşin loş karanlığında ve kimse görmeden kapalı kapalı kaplar, tencereler içerisinde o fukaranın, o iffetli, utangaç fukaraların yemeği evlerine bizzat götürürler. Daha uzayıp gidiyor, fermana bak. İşte fetih diye buna denir. Fethettiği ülkenin insanlarına merhamet, yardım, adalet, fazilet, insanlık, cömertlik, namus, iffet, kabi, bütün bunlar verilmediği sürece o topraklar fethedilmiş sayılmıyor. Zulmedilmiş sayılıyor. İşte kardeşler daha uzun bu, vakitte doldu, uzatmayayım. Bu konuyu biraz daha inşallah önümüzdeki cumada devam ettirmeyi düşünüyorum. Çok ince meseleler var. Fetih meselesi çok mühim. Fethin kelime-i tevhidle çok yakın alakası var.
Neden Kur'an-ı Kerim'in başındaki ilk sureye ne diyoruz? Sure-i Fatiha. Yani Kur'an-ı Kerim'i fetheden sure. Nasıl ki her şehrin bir fatihi varsa, Kur'an'daki 114 surenin fatihi kimdir? Fatiha suresi. Çok mühim. Niye günde 40 rekatta hepsinde okumak vacip bunu? Bir Müslüman Şafii mezhebine göre her rekatta Fatiha'yı okumasa namazı fasid olur. Çok mühim bu Fatiha. Fatih kelimesinden geliyor. Ne oluyor da Fatih deniyor? Bunu da haftaya inşallah topluca konuyu devam ettirelim. Allah'ın izni keremiyle daha bunun yanında çok müjdeli, manalı meseleler ve hadisler de var. Onları bütünüyle aktarmaya çalışıp Rabbimizin rızasını kazanmaya çalışalım ve İslam davasına daha gönüllü, daha candan, daha sadakatle sarılmanın teminatı olalım inşallah. Allahu Teala cümlemizi rıza ve rahmetinden ayırmasın.